yirmi dokuz yıllık evliliklerini bitirme kararı alan Ali Vuslat Doğan Sabancı çifti arasında sular durulmuyor. Çift tazminat konusunda anlaşamazken Vuslat Doğan Sabancı'nın, Ali Sabancı'dan beş milyar lira, yaklaşık yüz yirmi bir milyon dolar tazminat istediği öne sürüldü. Sabah'ın haberine göre, Vuslat Doğan Sabancı'nın, iki bin yirmi üçte geçirdikleri bot kazasından eşi Ali Sabancı'yı sorumlu tuttuğu ve bu nedenden dolayı da astronomik bir tazminat talep ettiği öğrenildi. Vuslat Doğan Sabancı'nın istediği tutar, dokuz yüz altmış milyon dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin otuz dördüncü ismi olan Ali Sabancı'nın servetinin yaklaşık sekizde birine denk geliyor. Sosyetenin ünlü çifti, iki bin yirmi üç yılında Yunanistan'ın Leros adasına giderken ciddi bir tekne kazası geçirmişti. Kaza sonrası uzun bir tedavi süreci geçiren Vuslat Doğan Sabancı eski görünümüne kavuşabilmek için üç, Ali Sabancı ise on bir ameliyat oldu.